Benim şöyle bir tecrübem var. Bir şirkete gidip de ben Etik ve İtibar Şirketi Derneği'nden geliyorum dediğimde biz zaten etiyiz diyorlar. <laughs> Ee, ancak e, biz zaten etiyiz. Evet doğru. Mutlaka e, etik ahlaklı insanların bir araya gelip oluşturduğu bir teşkilattır bu ama e, onlara etik şirketin aslında bir kimliğin de ötesinde etik riskleri doğru yöneten, doğru yönetmek için de doğru mekanizmaları kurmuş ve işleten şirketler olduğunu, olması gerektiğini anlatmaya başladığımızda, evet biz kimlik olarak etiyiz ama e, bu etik riskleri nasıl yöneteceğiz sorusuyla e, aramızda bir diyalog başlıyor. Şimdi buradan da anlıyorum ki e, aslında bu sadece Türkiye'de değil, e, Avrupa'da birçok ülkede böyle, Anglo-Sakson e, ülkeler dışında, İngiltere, Amerika dışında e, kanunlar sizi bir şirket olarak etik risklerinizi etkin yönetmek yönünde mekanizmalar kurmaya itmedikçe siz bu kimliği üzerinizde taşıyorsunuz ama bu kimliğin gereklerini risk yönetimi bakımından ortaya koyup koymadığınızı da tam bilemiyorsunuz. Burada bir olgunlaşmayla ilgili bir açık görüyorum. Ee, biz Koteder'le birlikte bir çalışma başlattık. Ee, ilk önce halka açık şirketlerin etik standartlarını e, belirleyip e, oradan yola çıkarak da e, bu etik standartların hayata geçmesi ve etkin yönetilmesiyle ilgili bir takım mekanizmaların getirilmesine yönelik e, bir mevzuatın oluşturulması ile ilgili bir çalışma yapıyoruz. E, lütfen o çalışmadan bize bahseder misiniz? Nasıl başladı bu çalışma? E, niye başladı bu çalışma ve e, sonuçlandığında nasıl bir çıktı bekliyoruz?
Öncelikle teşekkür ediyorum sizi davet ettiğiniz için. Bir de dinleyicilere Sunay Akın'dan sonra bu saatin günü bu saatinde bizi dinledikleri için. E, bu çalışma nasıl başladı? E, Kotoder olarak e, biz yönetime geldiğimizde dört yıllık bir kurulmuş bir dernekti. E, özellikle borsa ve S P K ile yapılan görüşmelerde, özellikle S P K ile yapılan görüşmelerde e, sermaye piyasası, halka açık şirketlerin bu yönde bir ihtiyacı olduğu ortaya çıktı. Özellikle İstanbul finans piyasası, e, küresel işte bir piyasa olacak, finans piyasasından bahsedildiği dönemlerde de e, güven unsurunu yaratmak açısından böyle bir etik e, kodlar zaten var. E, nasıl bir şey yaratabiliriz diye düşündük. Daha çok bu çalışma, e, mesela Cafer Bey çok ayrıntılı açıkladı, bir sistem var ama bizimki biraz daha yeni halka açılacak veya borsada KOBİ diyebileceğimiz veya işte bu ilk otuzunu kırk ellinin altındaki şirketlere yönelik bir çalışma olarak başladı. Siz de zaten bu çalışmanın başından beri içerisinde bize çok destek oldunuz. S P K da çok destek oldu. Bugün de ilk defa olarak tesadüf bugün açıklandı. E, bu on sekiz ilke. E, bu on sekiz ilkeyle beraber o araştırma raporuna da, araştırma sonuçlarına da ben baktım. Hakikaten e, doğru ilkeler e, seçilmiş. Amacı e, buydu bu e, çalışmanın. Bu çalışmada Herhangi bir e, rol kapma, yeni bir regülasyon yaratma e, işte gibi bir amaç yok. Sadece borsadaki şirketlerin gönüllülük esası uyarınca e, bu ilkelere belli sürelerle uyumunu sağlamak ilk hedefimiz. S P K ile yaptığımız görüşmelerde de e, bir söz olarak vermediler ama halka açılacak bundan sonraki şirketlerde bu tür etik kodların veya etik ilkelerin izahnameye yazılması yönünde bir uygulamalara getireceklerini belirttiler. Tabii bu bizim yayınladığımız ilkeler sadece bir taslak. Üzerine herkes farklı şeyler yazabilir, çıkartılabilir ama bunu biz daha çok bir kurumsal yönetim ilkeleri çerçevesinde nasıl geliştiyse önce uygulamasını yapalım. Daha sonra bunu bir zorunluluk veya kademeli zorunlu hale getirelim diye düşünüyoruz. Bu çerçevede ilk olarak bu ilkeleri bir kamuoyuyla paylaştık. Bugün de basına verildi. İşte bugün Nalan Hanım gelecekti ama gelemedi. Ben onun yerine geliyorum Koteder'den. Bugün de bu şeyi paylaştık. Bu tamamen gönüllülük esasına göre düşünüyoruz. Bunun ikinci aşaması, bunun bir sertifikasyona bağlanabilir mi? Siz bugün açıkladığınız Bilgi Üniversitesi ile yapılmış bir anlaşma var. Bunu bir sertifikasyona bağlayabilir miyiz? Bunlar işte bir idealler. İnşallah ideallerimiz gerçeğe dönüşür. Biz bugün belki konferansa katılmamızın en büyük konusu bir de bir idealimiz var. Bu idealde belki şurada kabaca göstereceğim on sekiz tane ilkenin hayata geçirilmesi. Zaten ilk ilkemiz tüm faaliyetlerimizde kanun ve düzenler uyulur. Biraz önce de araştırma sonuçlarında gördüğümüze göre ilk bütün herkesin cevap verdiği yüzde doksanla sorulardan biri. Birçok şey var, unsur bunun içerisinde yer alıyor. E, bunu nasıl e, gönüllü olarak uygulatabiliriz diye düşündüğümüzde Cafer de biraz önce söyledi. Yani bir teş, etik, herkes etik olması lazım ama bir teşvik de şart. Biz de şirketleri nasıl bunu uygulatabiliriz diye düşündüğümüzde kurumsal yönetim ilkelerinde uygulandığı gibi bunlara özel bir endeks yapılabilir. Kotasyon ücretlerinde uyan şirketlere indirimler gerçekleştirilebilir gibi çeşitli alternatifler üzerinde duruyoruz. Ama ondan daha önce bu ilkelerin kabul edilip bir sertifikasyonla bağlanması gerekli. Bu ilkeler gerekli mi değil mi tartışılabiliriz. Ama bence gerekli. Cafer'in biraz önce açıkladığı araştırma sonuçları gösteriyor ki uzun vadede şirketlere değer katan önemli ilkeler. Yani Koteder bir ilk adım ideali gerçekleştirdi, ortaya koydu.
Ortaya koymak. Ee, şimdi bu doğrudan sizin hayat tecrübenizle ilgili olmayabilir. Ama e, lütfen e, yönettiğiniz büyük yapılardan bir adım geriye çekilin. E, ve e, yeni bir girişimciye veyahut e, henüz e, KOBİ boyutunda olan bir şirkete e, Lütfen tavsiyelerde bulunun. E, bu tavsiyeleri niye istiyorum sizden? E, etik yönetimiyle ilgili idealleri anlattığımda e, hep karşıma şu dilemayla çıkıyorlar ve çok da mantıksız göremiyorum açıkçası. İşte Siemens'i anlatıyorum, e, G E'yi anlatıyorum. E, diyorlar ki global şirket olduktan sonra etik olmak kolay da hayatta kalma e, mücadelesi verirken e, ay sonunda gelen çeklerin e, tarihlerini kafanızda hesaplar, uykularınız böyle kaçarken etik olmak, hele e, rakibiniz etik değilken etik olmak nasıl olacak? E, olduğumuz zaman nasıl ayakta kalacağız? E, bu soruya ben her zaman doğru cevabı bulamıyorum. E, hadi gelin burada bir ortak akıl oluşturalım. Ee, dediğim gibi doğrudan kendi tecrübeniz olmayabilir. Çünkü zaten çok volümlü ciddi şirketlerin yöneticisisiniz ama e, yeni yöneticilere, yeni girişimcilere e, ne tavsiye ederiz? E, bu alandaki atacakları somut adımlar bakımından. Hüseyin Bey'le başlayalım mı?
Tabii, teşekkür ederim. Ee, çok güzel bir soru. Ee, hep e, etik olmaktan bahsediyoruz ama etrafımız eğer e, etik değilse o zaman e, sizin e, etik olarak e, mutlaka öyle olmalısınız ama e, ayakta kalmanız veya bunu sürdürülebilir hale getirmeniz çok zor. Şimdi e, benim hem kendi tecrübelerim var hem de e, duyduklarımız var. Tabii e, içinde bulunduğumuz sektör nedeniyle özellikle dış e, yatırımcıların e, Türkiye'ye gelmeleri durumunda e, fazlasıyla bir duyum ve bir ilişki kurmuş oluyoruz. Şimdi özellikle satın almalara baktığımızda Türk şirketlerimiz, KOBİ'lerimiz veyahut da daha orta e, ölçekli veya büyük şirketler, büyük şirketleri bir kenara koyayım, e, etik ve halka açıkları hariç tutuyorum. Ama henüz kendisini halka açmamış veya tamamen bir e, patron şirketi olarak uzun yıllar yönetilmiş ve gerçekten ciddi başarılar elde etmiş bir firmanın yabancı bir şirketle evliliğinde ilk başta verilen sözler, e, atılan imzaların bir yıl sonra aslında e, ne kadar dikkat edilmediğinin şahidi oluyoruz. Şöyle ki, e, tabii e, yabancı geldiği zaman herkesin bir çalışma prensibi var ve özellikle büyük şirketler veya yabancı şirketlerinde açılımlarında, dünyaya olan açılımlarında belli bir takım tablolarla, belli bir takım e, özellikle e, önemli kabul edilen kararların birlikte verilmesi gibi e, konularda aslında e, Türk ortağın e, kurallara riayet etmediği ve daha birinci yılın sonunda bir takım e, bu anlaşmazlıkların doğduğu ve bugün mahkemelere de baktığınızda e, Türkiye'de onlarca hatta yüzlerce davanın olduğunu e, görüyoruz. Bu tabii e, Türk e, yatırımcıları açısından veya Türk şirketleri açısından e, dışarıdan e, bakılan algının e, algı, algı açısından ne kadar tehlikeli ve ne kadar üzücü olduğunu görüyoruz. Tabii e, bunların e, mutlaka özellikle başta e, sizin derneğiniz, e, daha sonra e, e, Kurumsal Yönetim e, Derneği olsun, e, buradaki faaliyetlerin, buradaki eğitimlerin özellikle başta KOBİ şirketleri olmak üzere ciddi anlamda özümsenmesi, içselleştirilmesi lazım. Bu çünkü bir gecede olacak şeyler değil. Bunların birer alışkanlık haline getirilmesi lazım. Bir diş fırçalar gibi e, bu işte etik davranışlar olsun, bir iç denetim, bir iç kontrol kavramı olsun veyahut da risklerin yönetimi olsun veya bir karar alınacağında hangi noktalara dikkat edilmesi gerekiyor. Ben söyledim şöyle yapın veyahut da onu öyle kaydetmeyin, böyle kaydedin. E, Tamamen bir patron yaklaşımıyla e, algılanmaması lazım. Ayrıca e, yine şirketlere baktığımızda e, Türk şirketlerinin özellikle e, işte EBITDA kavramına e, göre hareket edildiğinde kendi şirketlerinin aslında işte eğer o günkü koşullarda çarpı sekiz çarpı on ise yirmi istediklerini, on altı istediklerini görüyoruz. Yani e, ve bunları da hiçbir indirgeme, net bugünkü değer formülünü kullanmadan bunları talep ettiklerini e, görüyoruz. Tabii o zaman ne oluyor? Bu e, anlaşmalar bir türlü sonuç bulmuyor. E, sonunda Türkiye hak ettiği o e, sermaye e, akışına e, gecikmeyle giriyor. Tabii bunların düzenlenmesi için özellikle bugün hayata yeni başlayan veyahut da belli bir noktaya geldikten sonra artık benim e, daha farklı bir takım prensipler içerisinde çalışmam gerekir diye düşünen e, şirketlerin öncelikle e, mutlaka bu kurumsal yönetim ilkelerini, e, şeffaflığı, hesap verebilirliği, e, sosyal sorumluluk e, ilkesini, e, bunları adapte etmesi şart. Bunun için de sistemlerin kurulması lazım. Bunun için de öncelikle kuvvetlerin aykırı, ayrılığı ilkesini e, benimsemek lazım.
Bunlar yapıldığı ölçüde ve bunun başındaki patron, genel müdür veyahut da e, o şirketteki çeşitli basamaklardaki e, kişilerin bunları özümseyip buna göre hareket etmesi durumunda o zaman Türkiye'deki e, şirketlerin e, birbirleriyle olan alışverişlerin çok daha sağlıklı e, ve hakikaten bu kadar potansiyeli olan, e, bu kadar e, imkanları, fırsatları yüksek olan bir ülkenin e, şirketlerini e, almak için veyahut da ortak olmak için gerek halka açıklık nedeniyle gerekse de belli bir oranda o şirketlere girme açısından e, inanılmaz bir e, cennet e, olacağına e, inanıyorum. E, dolayısıyla bu noktalara dikkat edilmesi gerekir diye düşünüyorum.
Söylediklerinizden şunu anlayabilir miyim? Ee, bir global şirkete e, hisse satmak ümidiyle e, hayatını, ticari hayatını sürdüren, bir global şirkete tedarikçi olabilmek e, hedefiyle ticari hayatını sürdüren şirketlerin e, ticari ve operasyonel e, hayatlarını sürdürürken, burayı etkin yönetirken e, hisse satmayı talep ettikleri o global şirketin veya bir üstteki tedarikçisi oldukları şirketin risklerini nasıl yönettiklerini doğru anlamaları ve onların risk yönetimi biçimlerine uygun bir bütünlük içerisinde onlara yaklaşmaları, aksi takdirde bu hayallerinin hayal olarak kalacağı, çünkü bir üstteki şirketin risklerinin doğru yönetilmediği bir ortamda onlara asla yatırım yapmayacağı veya iş vermeyeceği gibi bir gerçeğe doğru gidiyoruz galiba.
İzninizle bir e, ilave yapayım.
Estağfurullah.
E, bugün e, birçok holding şirketine baktığımızda e, gene çok büyükleri e, hariç tutuyorum. E, konsolide anlamda bir risk yönetimi prosedürlerinin olmadığını görüyoruz. Yani şirketlerin e, kendi başlarına baktığımızda genel müdürlerinin basiretleri doğrultusunda belli bir takım riskleri yönetme şekilleri var. Fakat en tepede bunları konsolide eden, altında diyelim elli tane şirket var. Tepede de bir holding şirketi var. Peki bu holding şirketi aslında bir prosedür yazması lazım ve bu elli şirketin risklerini en tepeden konsolide bir şekilde görebilecekleri bir yapıyı oluşturmaları lazım ve de bunu mutlaka denetlettirmeleri lazım. Yani iç denetim birimlerine de bu görevi vermeleri lazım. Bunun prosedürü bu. Acaba bu elli şirket bu prosedürlere uymuş mu diye iç denetim biriminin de bunu denetlemesi lazım. Tabii bundan e, sorumlu olan e, yönetim kurulu üyelerinin, bağımsız yönetim kurulu üyelerinin de görevlerini tam yapması gerekir. Bugün Sermaye Piyasası Kurulu çok e, aslında değerli e, konularda bir takım yönetmelikler çıkartıyor, tebliğler çıkartıyor. Ama bugün e, hakikaten e, ismi önemli olan birçok firmada dahi e, bir mış gibi e, davranma eğilimi maalesef e, var. Halbuki o mış gibilerden birazcık daha arınsak, biraz daha gerçek anlamda kendimizi görebilsek ve düzeltmek için bir takım konularda yatırım yapsak, e, zannediyorum sizin de dediğiniz gibi hem e, bu tedarikçiler daha güvenle e, mallarını e, satacaktır. E, ne bileyim e, müşterilerine şirketler mallarını daha güvenle satacaktır. O şeffaflık, o herkesin birbirini görebileceği ortam, e, en başta zaten şirketin çalışanları eğer kendi şirketinin şeffaflığına inanır ve şeffaf bir şekilde e, yöne, nasıl yönetildiğini, nasıl e, fa- faaliyet sonuçlarının gerçekleştiğini halka açık olmasa bile görebildiği gün e, zannediyorum e, Türkiye'nin de ciddi işte o iki bin yirmi üç hedeflerine e, ulaşabileceği gün olacaktır diye düşünüyorum.
Evet.
Neler bu konuda?
<clears throat> Şimdi KOBİ'leri ben etik yönetim, kurumsal yönetim ya da sürdürülebilirlik konusunda bir tavsiyede bulunmanın hiç doğru olmadığını düşünüyorum. Esasında bu tür uygulamaların KOBİ'lerde hayata geçirilmesinin büyük şirketlerin sorumluluğunda olduğunu düşünüyorum. Biz ve bizim gibi büyük şirketler, sürdürülebilirlik konusunda lider şirketler, rol model olmak ve endüstrinin kendi bulundukları sektörlerdeki tüm paydaşlarını geliştirmek zorunda. Bence doğru yöntemin bu olduğunu düşünüyorum. Birkaç örnek vereyim size. Çok sık Hindistan'a, Çin'e gidiyorum işle ilgili ve o zaman hep şunu düşünüyordum eskiden. bir milyar, bir buçuk milyar insan sefalet, etik olmayan bir sürü kural, sürdürülebilirlik diyorsunuz. İşte biz karbon ayak izimizi ölçüyoruz, şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Orada eski arabalar, hava kirleniyor, şu bu. Diyorum ki niye biz uğraşıyoruz? Niye biz buradaki kendimizi yırtıyoruz bir şeyler yapmak için? Orada insanlar mahvediyor. Sonradan düşündüm ki bu tür ülkeler ya da bu tür ortamları değiştirmek özel sektörün bir numaralı görevi olan kesim özel sektör. Özel sektör kendi elde ettiği tecrübeleri tüm paydaşlarına yayması gerekiyor. Türkiye'deki en büyük problem şu, Türkiye'de maalesef olması gereken konu kamu, özel sektör, üniversite ve e, sivil toplum kuruluşları işbirliğidir. Türkiye'de maalesef ve maalesef hiçbir işbirlikleri yok. Ee, Avrupa'da bile çok az olduğunu görüyorum ama şöyle söyleyeyim, birçok sivil toplum kuruluşunun yönetim kurulundayım. İki sivil toplum kuruluşu bile birbirine çalışmak istemiyor. Kendi alanına girer diye, yok işte başka kaygılarla bir araya gelmiyor. Kamu desteklemiyor. Özel sektör kendisinin benchmark olan uygulamalarını, kapılarını açıp bütün e, paydaşlarına e, vermiyor. Üniversiteler. Bu tür konularda eğitim, eğitimin daha çocuk daha ilkokuldayken bu tür değerleri alması lazım. Sürdürülebilirlik konusunda eğitilmesi lazım. Onun için de yapılması gereken entegre bir sistem kurulması lazım. Buradaki en önemli görevin özel sektör olduğunu düşünüyorum. Bakın başka bir örnek vereyim.
Bizim iki tane fabrikamız var. İkisi de İngiltere onaylı. Yani bütün Avrupa'ya ilaç satabilecek kalitede bir firmamız var. Bir üretim tesisimiz var. Ama birçok tedarikçimiz var. Şimdi biz steril ortamlarda ürün üretirken gidiyorsunuz, tedarikçileri, tedarik, tedarikçileri denetliyorsunuz. Hiç akla gelmeyecek koşulda bize bir kutu yapmaya, prospektüs yapmaya çalışan tedarikçiler görüyorsunuz. Ya da ufak yaşta işçi çalıştıran insanlar görüyorsunuz. O zaman bizim görevimiz bu paydaşlarımızı, bu tedarikçilerimizi, tedarikçilerimizi iyileştirmek, onların ortamlarını düzeltmek, onlarla ilgili belli kurallar getirmek. Bizim belli kurallarımız, belli denetim mekanizmalarımız var ve bu denetim mekanizmalarıyla bunlara uymayan kişilere, uymayan tedarikçilerle çalışmıyoruz. O zaman tedarikçi ne yapıyor? Eğer sizin dediğiniz gibi bir, bir şey satmak istiyorsa bir global şirkete ya da herhangi bir şirkete satmak istiyorsa o zaman kendini iyileştirmek istiyor. Orada en büyük problem olarak da şu çıkıyor, konudan konuya hızlı bir şekilde atlıyorum. O zaman da o insanların finansal kaynak problemi oluyor. O insanlar da etik çalışmalar yapmak istiyor. O KOBİ'deki çalışanlar da ya da genel müdür ya da sahipleri de sürdürülebilir çalışmalarına katkı getirmek istiyor ama finansal kaynak bulmakta çok zorluklar çekiyor. O yüzden de sivil toplum kuruluşları gerekli yardımları yapması, kamunun bu işin çok içerisinde olması e, bu değişimi sağlanmasına çok büyük katkı getirecektir diye düşünüyorum. Biz sürdürülebilirlik konusunda mesela ilaç sektörünün lideriyiz. İlk karbon ayak izini ölçen, ilk G R I raporlamasını yapan, G R I'den kurumsal sorumluluk raporu A plus alan ilk firmayız gibi birçok uygulamamız var. Yeşil binalarımız var, şunlar var, bunlar var. Biz her ay bir gün ben, e, kapılarımızı açıyoruz. İsteyen firma, KOBİ olması gerekmiyor. İsteyen firma Avrupa Kalite Ödülü de olduğu için bize geliyor. Bizim en iyi uygulamalarımızı görüyorlar ve oradan aldıklarını götürüyorlar. Şimdi şu da oluyor. Biz de gidiyoruz, o firmaların en iyi uygulamalarını görüyoruz. Yani paylaşıyoruz. Türkiye'de biz bu Avrupa Kalite Ödülü'ne giderken en büyük zorluğumuz ne diye bana sordukları zaman benchmark bulamıyorduk. Yani gidip de bir firmaya iyi uygulamanı bize gösterdiğimiz zaman herkes kapatıyordu. Kimse bize göstermiyordu. Şimdi bu anlayışları değiştirmemiz gerekiyor. İyi uygulamalarımızı paylaşmamız gerekiyor. Sektörler arası işbirliği olması gerekiyor ama e, bence en önemlisi kamu, özel sektör, üniversite ve e, sivil toplum kuruluşu birlikteliğini sağlamaktır. E, umarım sağlayabiliriz. E, umarım bizim gibi firmalar, ilk beş yüz firma, ilk iki yüz elli firma bunun öncülüğünü yapar. E, biraz zorlamayla, biraz eğitimle. Yani iç tarafta e, firmanın içerisinde etik uygulamaları veya sürdürülebilirliği yaygınlaştırmak çok kolay. Dış paydaşlarımızda bunu sağlamak çok önemli olduğunu düşünüyorum. Onun için de tavsiye etmek yerine bu sorumluluğu biz almalıyız diye söyleyeyim.